Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunun yedi yüz yetmiş yedinci günündeyiz.
Evet, Samsun'dayız biz hala.
Aynen, Samsun'da bu hafta sonu arkadaşlarla kamp yapacağız. Onun için toplandık. Çorum'dan gelecek bir arkadaşımız var. Günolcuğum geliyor.
Evet.
<laughs> Ayrıca belki gelenler olur böyle.
Erol amca gelir belki, Dilaylar gelir.
Aynen öyle.
Öyle.
Yer geniş, müsait. Tuvaleti falan var. Burayı sevdik. En azından şehir içleri esiyor.
Esiyor. <laughs> Arkadaşlar.
Evet, esiyor. Ee, şehir içleri çok kalabalıktı, insan kalabalığı. Burası rahat. O yüzden bakalım güzel geçeceğini umuyorum. Denizde şu ileride göster.
Evet.
Öyle. Bu arada Erol amcaya, Günol'a, Dilay'a, herkese çok teşekkürler.
Dilay'a, herkese çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Çok güzel günler geçirdik.
Öpüyor. Öpüyoruz hepsini. <laughs> Öyle.
<laughs>
Görüşürüz tekrar tabii ki. Tostos şurada güneşe koyduk. Bu arada şarj cihazını değiştirmiştik. Şu an kontrol ediyorum. İki panelle on, on beş, yirmi, on sekiz amper şarj ediyordu. dört panelli açtım şimdi. otuz beş amper şarj ediyor. Cayır cayır.
Evet.
Çok hoş.
Evet bakalım.
Bakalım eski cihazımızı da kullanacak birine vereceğiz. Artık ona göre değerlendirilir, değerlendirilir.
Hı hı.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.